Eşimin tavsiyesiyle buraya geldik. Çok güzel bir kavurma. İlik suyuyla yapılmış. Çok lezzetli. İnsanlar böyle bir kavurmayı lüks restoranlarda yiyor. Ama sanayideki insanlar çok şanslı. Böyle bir güzel bir kavurmacı var. Böyle bir güzel kavurma yapılıyor.
Ben Nazilli'de esnafım. Yıllardan beri sanayiye gelir giderim. Ben sanayide böyle bir lezzetin olduğunu bilmiyordum. Mustafa Ustam'la tanıştıktan sonra böyle bir lezzet olduğunu anladım. Sürekli gelir giderim. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Ben kendi evimde dahi ben böyle lezzetli kavurma yapamıyorum. Çok lezzetli bir kavurma. Yanındaki baharat olsun, kendi etin pişmesi olsun, lezzeti olsun. Dört dörtlük. Yanında yayık ayranıyla çok güzel oluyor. Herkesi beklerim. Yani sanayi deyip de bu ön yargıdan kurtulmak lazım. Herkes geliyor, herkes yiyor. Gayet herkes de memnun. Çok lezzetli kavurması var. Herkese tavsiye ederim.
Afiyet olsun. Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Lezzetli.
Daha önce böyle bir lezzet tattınız mı?
Hayır. İlk kez böyle bir lezzet tattım. Çok güzel yapmış kardeşlerimiz.
Peki sizce nesi güzel?
Bu şerbetlemesi şey tadı geliyordu ama etin tadı geliyor.
Yumuşaklığı falan.
Yumuşak her şey ekmeği çok güzel.
Peki sanayide böyle bir şey yediniz mi daha önce?
Hiç yemedim. İlk kez nasip oldu böyle bir şey. Sağ olun, teşekkür ederim.
Afiyet olsun o zaman.
10 numara. 10 numara 5 yıldız.
Nazilli kavurmacısı olarak Nazilli'de bir ilki gerçekleştirdik. Kendi harmanladığımız gündoğdu dediğimiz et kısmından dananın butu, dananın altı ve son bir özel yeri olarak trançtan oluşan sinirsiz etten yapıyoruz. Kendi sosumuz, kendi reçetemiz olan ilik suyundan ve kemik suyuyla harmanlanan bir su şerbetimizle şerbetlendirdiğimiz dana kavurmamızı değerli misafirlerimize sunum olarak veriyoruz. Yanında olarak Arnavut ciğerimiz, dana Arnavut ciğeri sinirsizdir. Pamuk ciğer olarak geçer. Bunu da her gece bir gün dinlendirme yöntemiyle Nazilli Sanayisi'nde hizmet vermekteyiz. Nazilli Sanayisi'nde olmayan bir lezzeti oluşturduk.
Kısa bir sürede yaklaşık 2 haftalık bir açılış sürecimizde iyi bir konuma yükseldik. Daha geliştirmeye devam ediyoruz. Nazilli Sanayisi C5 bloktayız. Çift yol diye geçer burası. Hakan Tekel Büfe önündeyiz. Sipariş hattımız Instagram'da Nazilli Kavurmacısı olarak sayfamız mevcuttur. Sayfa üzerinden de siparişler alıyoruz. 535 435 34 54 sipariş hattımız. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Herkesi bekleriz.